Bakın mesela size bir şey anlatayım. Kimden anlatıyorum? Profesör Kasım Güven, Eczacılık Fakültesi'nin dekanı. seksenli yıllarda. Balat'ta bir kütüphane ağzına kadar kitap dolu. Eski kitap, Osmanlıca, Arapça kitap dolu. Yetkili birisi bir tane kani arabası kiralıyor, at arabası yani. Diyor ki bunları boşalt, Haliç'e at diyor. Para veriyor ona kitapları. O kitapları adam yüklüyor arabasına, kani arabasına götürüyor, Haliç'e atıyor. Bir seferinde de bunu Avusturya sefiri görüyor. Diyor ki bu kitapları satar mısın bana diyor. Adam zaten atmaya götürüyor onları. Canla minnet. Sözün kısası on beş liraya diyor. O bir araba kitabı alıyor oradan sefir. Ve bu kitapların içerisinde ne çıkıyor biliyor musunuz? Ne çıkıyor dersiniz? Dünyada tek nüshası olan İbn-i Sina'nın kendi eliyle yazdığı El Kanunu Fit Tıp. Dünyada tek nüshası olan İbn-i Sina'nın tıp kitabı. Kendi eliyle yazdığı kitap. Adam alıyor, Avusturya'ya götürüyor onu. Bugün o kitap Viyana Müzesi'ndedir. O Kasım, e, Profesör e, Kasım, e, anlattığına göre. Diyor ki biz diyor Eczacılık Fakültesi olarak, Türk devleti olarak diyor bir kopyasını istedik, vermediler bize diyor. Niye versinler ki? İyi de etmişler. Sen malına sahip çıkma. Yani bir zamanda böyle, ben çocukluğumda yaşadım onu. Çok böyle fazla bir şey yok yani, evinizde bir Arapça Kur'an ya, yahut da bir Arapça kitap oldu mu suç olarak bize geliyordu, alıp götürüyordular sizi. Böyle bir dönemler yaşadık ve öyle bir dönemlerde kitaplar, kimisi korkusundan yaktı, kimisi gömdü onları, kimi denize attı onları, kimini de yakaladı attılar. Ve dolayısıyla büyük bir hazinemiz böyle de telef oldu, ya yurt dışına kaçtı. Yani ben gururuma yetiştire, yediremiyorum onu. Dünyanın dördüncü büyük Osmanlı arşivi Belgrad, şeyde, e, Bulgaristan'da. Yani ben bunu bir kitapçı olarak, ben bunu bir Türk olarak anladın mı? Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben bunu e, kendimi içime sindiremiyorum ben bunu. Dünyanın en büyük dördüncü arşivi, Osmanlı arşivi Sofya'da.